O gece çocuklarla takılıyorduk. Ama bayağı bir ağır takılmışız.
Eşim vefat ettikten sonra kızımın hem annesi hem babası oldum.
Artık bana ne verdilerse
O gün de geç saatlere kadar ödevini yapmasına yardım ettim.
benim gözüm bir şey görmez oldu.
İçim geçmiş.
Gözümün kestirdiği bir ev vardı zaten.
Tam uykuya dalacaktım.
Evde ana kız yalnızlar.
Bir tıkırtı duydum.
Evde ne var ne yok alır giderim diyorum.
Acaba dedim kızım mı kalktı?
Dayandım kapıya.
Baktım tıkırtılar kapıdan geliyor.
Bir iki hop. Kapı açıldı.
Kızımın yanına nasıl koştum? Bir Allah biliyor bir ben. Sonra bir alarm çalmaya başladı.
Sonra bir alarm çalmaya başladı.
Nasıl yüreğimize indi.
Ben o pronetim var ya.
Çok şükür Pronet var.
İnsanlarla korktukları arasında neyse ki Pronet var.